De Yoroi'yi verdi. Yoroi'den umutluyum ben.
Ah. Aha karşıya da geldi.
Müthiş, şu anda ilk pijamalı küçük pandalar, çekirdek pandalar, 3 pijamalı panda olarak ilk Rainbow Six maçımıza giriyoruz. Sıçtık.
<laughs>
<laughs> Demek istemiyorum ama
Bu ne? Oo, koruma map'indeyiz. Koruma şeyi olacakmışız. Kendinize evet evet.
Her map'te farklı bir şey mi var?
Aynen.
Oh, okey.
ben kendime operatör açmıştım.
Evet. Açtığın korumalardan bir tanesini seç.
Yani.
Benim zaten bir tane var.
Ay bir tane mi açmışım?
Nasıl yani? Açmadınız mı daha?
Hayır, bir tane var bende.
Ben daha hiç oynamadım ki.
Haha lol.
Hiç mi yok sende?
La kız oyunu daha dün aldı indirdi.
Aa, o zaman sen Soldier'sın. Al o Soldier. Başka bir şey yapacağın yok.
Rook aldım ben de.
Abi inanamıyorum.
Aha bizdeki David Perez de şey noob.
O da noob. Oley! Hepimiz noobuz. O hatun çok güzel ama taş gibi baksana puzzle'larını yerim ben onun.
<laughs>
O bence yedirir ama tabii niyetin varsa
Ama harbiden güzelmiş.
Şimdi bana her türlü her şey yapabilir, yedirsin bana.
yani eyvallah.
O şey dedim.
Görürsem iletirim. Tam ol.
Valkyrie dedim. Amerikalı mı lan o? Vallahi Amerikalı. Bakan kalırlar.
Karakterde daha bir şeyler seçilebiliyor gibiydi ama ne çabuk geçti ya.
Ha şimdi savunma yapıyoruz.
Ay sens çok yüksek.
Ben P90'la oynuyorum.
<laughs>
P90 best. Bunda böyle nişan.
Ayol.
Arkadaşlar bilmeyenler için oyunu anlatıyorum. Şu mouse'un kablosunu çıkaracağım. Kablosuz oynayacağım. Daha rahat ediyorum ben. Bir dakika tabii önce alıcısını şey yapma. Bu bir shooter oyunu. Böyle counter gibi arkadaşlar. Sol tıkla ateş ediyor. Sağ tıkla nişan alıyor. Oğlum bu şu anda gördüğünüz gibi kablosuz oynuyorum. Bakalım göreceğiz. Hakikaten lag yok gibi.
Ay Crosshair'im ne biçim? Ayol.
Beni gördüler. Biri görüyor beni. O küçük zibidi.
Başladı mı ki?
Ayva yedik.
Isınmada değil miyiz?
Yansıma what? Siz iyi misiniz ha?
Isınma yok mu?
Yok ısınma. Kur kur barikat kur.
Abi bombayı korusanız ha. Bombayı çözecekler. Bomba odası burası.
Tamam. Barikat kurdum işte.
Okey. A'yı da korumamız gerekmiyor mu?
Hayır. Bir yerde kalın, bir yerde kurun. Ha öldü. O da lan.
İmdat.
Nereden geliyorlar ki?
Lan adamlar gelmiş oğlum bir şey kurana kadar. <laughs>
Netke saklan saklan, yavaş hareket. Otur çömel. Heh. Poponu
Adam yerimi de biliyor. Duvarı delerek öldürmüş. Zaten yatıyordum ben yani yerde. Allah Allah. Hakikaten ısınma yok muydu oğlum bunda?
yok.
Adamlar yerimizi öğrendi geldi öldürdü. Bitti bu kadar yani. Aa kamera var. Aa kameralar güzel ama.
Öldü mü lan biri? Hop.
Adam mı öldürdün?
Evet.
Ben de öldürdüm ya bir tane.
Kameralarımızı kırıyor.
Yo, ben iki tane öldürmüşüm. İki tane. Yes.
Aa vallahi öldürmüş. Bravo. Ben hiçbir şey anlamadım, öldüm direkt.
Haydi be, adam bana vurdu ya. Abi ya.
Tamam, merak etme.
Of.
Her şey kontrol altında.
Hemen SS'ini alıyorum iki kilim varken. Bir daha göremeyeceğiz bunu kesin.
Ben daha üçüncü maçım, gerçi ilkinde hemen disconnect attım da ikinci maçım daha hiç killim yok. Hiç.
Of.
Nasıl kasıyor lan?
Ne kasıyor?
Ha, yayın kasıyor diyorlar. Öyle mi?
Ha? Şimdi saldırırız.
Hmm.
Tamam, şimdi onlar düşünsün o zaman.
Ah, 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 ah.
IQ var, Sledge var.
Aldım keleşimi. Aldım keleşimi.
Geliş. Zaten tek onu alabiliyorsun. Buna sen de seç.
Hayır.
Çaldı. Hiç ne yapacaksın lan? Ha, alet kullanıyor.
Okey.
Daha güzel diye aldım. Vallahi bende takılmıyor. Elga şeyde OBS'te takılma göstermiyor. Emin misiniz?
Küçük arabayı kullanın lan.
Moderatörlerimiz
Ne oluyor lan? Oyunun içinden mi geliyor?
aha manyağına denk geldik. Bir modlar ses etsin, yok. Tamam, bir şey yokmuş ya. Yok yok, tamam.
Saniye, ben niye kamera gibiyim?
Çünkü küçük arabayı kısın şu an. Onu kullanıp bombanın...
Şey yapıyoruz. Düşman bulacağız.
Evet. Düşmanı bulacaksın. Şu an haritayı bilmediğimiz için düşman nerede ben de bilmiyorum.
Aa boşluk, yarışalım mı lan? Arkandayım.
Şuradan düşmanı arıyorum. Hın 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 hın. Pardon. Aşağıda mı bunlar?
Bunun yarış modu yok mu? 5 saniye diyor. Insertion ne, girişe mi?
Adamı bulamadık la. Adamı bulamadık.
He.
Bombayı bulacağız. Adamları öldüreceğiz.
Harita hemen değişti. Biz nasıl kaybettik oğlum? Harita değişti değil mi? Aynı harita mı yoksa?
Evet. Değişti sanırım.
Değil mi?
Geçmedi ya. Aynı evin farklı noktaları.
Biz mi saldırganız yani?
Evet. Şimdi saldırıyoruz. Onlar defender.
Kır boşluk, arkandayız.
Aa, 3 kaldık. Biz mi kazandık?
Bir fikrim yok. Çömelerek mi gidiyoruz?
He, ses.
Ben koşacağım.
Ben bu kim?
Hadi.
Ha, pardon.
Allah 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 Allah. Dara ta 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 ta.
Hello.
<laughs> Eli
<laughs>
Gürültü yap. Zıplama yok mu lan bu oyunda?
ha, korna bastı. <laughs>
Kitchen.
Nereye gidiyoruz ya?
Kitchen da dedi adam ama. Kitchen neresi yahu?
Şimdi neresi?
Çın. Nerede mutfak? Alt katlıdır mutfak.
Yok.
They are in the kitchen.
Ben şarap, aha ben buldum odayı. Şarap mahzenindeyim. Ben tamam buldum orayı. Oo, şarap mahzenindeyim.
Ya bak önden patala kütele.
Çok sekiyor ya mermiler. Okey, biz buraya nasıl gireceğiz şimdi? Camlarını kırıyorum.
Aa burada adam var. Yardım. Help me. Help me. Öldüm lan. Şimdi ya.
Aha bak yattım. Ah!
<laughs> Yan yana öldük.
Gördüm ha herifi, biliyor musun?
Ben de gördüm.
Ama tek yedim lan adamdan. Headshot attı demek ki. Oha bir taramış. Ya iki vuruşta öldürmüş. Vay anasını. Mete'yi almam. Aa. Bize acemi lazım. Kaç tane harita vardır acaba? Bu oyunda kaç tane harita var? Bilen var mı aranızda?
Bize mi sorun?
Yok şey chat'i. Sen biliyor musun?
He.
Ha.
Bu arada tek 3 kill yapan şahsım muhterem Redcat.
Aa, bir tane daha almışım burada. Nice.
Aa helal olsun. O zaman aynı haritadayız biz.
İstemeden adam öldürüyorum.
Tamam. Ve benim 5 skorum var lan. Bildiğim 5. Herkesin hani 80 100 100 falan. Benim 5.
Sen 5'te ne yaptın lan? Onu nasıl yaptın?
Adımı yazdım kağıda. Hoca da sağ olsun işte.
Aa. Şimdi bir kişi kaldı. 5'e basın, adamı izleyin. 5'e basın, adamı izleyin.
5.
Yan yan gidiyor herif ya.
Yengeç. Yengeç style'a.
Nasıl gidiyor öyle ya?
Bu Q'ya basınca oraya yatıyor. E'ye basınca öbür tarafa.
Ne biçim silah lan öyle? Tak onu. Bu ne bu? Böyle takıyor. Arabayı kullanıyor şu an. Ha, baktık kullanamadı.
Headshot yemesini engelliyor işte.
Ha iyiymiş ha o.
Ha öyle mi? Oha!
Aferin lan. O hepimizi öldüren lavuk değil mi?
Olay.
Good job, good job. Bravo.
Aferin lan. Aferin, aferin, aferin. Öğreniyorsun ha. Dife. Şimdi yine savunmaya geçiyoruz.
Tamam şimdi tamam. Şimdi oldu bu iş.
Şimdi onlar düşünsün.
Aynen.
Ya vokali çok güzel kadın ya.
P90
Bak sarışın. Ya vallahi.
tamam dur, silah ne olabiliyor? Aa MP5 var lan, MP5 ile oynayacağım.
MP7 de var. Portakal var.
Hepsiyle oynarım. Tamam. Güzel. Şimdi hallediyorum. Tarihe yazılsın. İlk maçında 5 puanla rekor kırdı. Vallahi öyle. Ah hey!
Hey hey hey. Ah işte.
Şimdi bombanın etrafını koruyun. Ona binalar koyun. Bak mesela F bas. Gel duvara F bas.
Tamam, buraları böyle.
Duvar koy. Hah, buraları iyice kapat.
Abi, bombanın yeri de değişiyor.
Aa, bomba attım.
Bombası attı.
Ay dışarıda adam varmış.
Uçurmazsın inşallah değil mi?
F bas dedim. F başka bir şey yaptı. Niye yalan söylüyor?
Bendeki F farklı, sendeki.
Lan ne ara bombayı buldular ya?
Küçük araba var. Geçti ve araba geçti buradan. Nerede lan? Küçük yerden dolaşan arabayı vur.
Göremiyorum.
Ya öyle yapma, dur dur. Panda onu yapma.
Barikat kurdu.
Gel lan.
Yapmayayım mı? Niye kırdın lan?
Zırhlı yanı var.
Aa! Bendeki dandik kütük.
He sen. Kırı kırı.
Nerede duruyoruz?
Ulan ne oldu?
Ben patlattım. İstemeden oldu. Tuşları deniyordum.
<laughs> Öyle mi yat?
O şey bomba. Elin, bu yürü, sen hangisisin ya? Şş, erkeksin sen. Ha normal askersin. Pantolondan belli lan.
O zaman ben şuraya doğru şey koyayım.
Ha, kendini koru. Karı da delebilirler Tuna.
Ne yapayım?
Kır delebilirler. Ha kırdı bir yere.
Ah!
Ne oluyor lan?
Aha gördüm gene.
Girdi biri.
Lan! Adam vurdum.
Yay! Nasıl öldürdün beni ya? Ne biçim ince kesiyor?
O, bir tane daha vurdum lan. Başka neredeler?
Bilmem.
Kal orada.
Sen kal.
Ben bunun arkasına yattım oğlum.
Arkası emkinli mi?
Nereden gelirler ki lan bunlar?
Ha geliyor, motorla geliyor.
<laughs>
Kırmızı ışık koymuş.
Neyi vuruyoruz?
Bombayı difüz ediyorlar. Ne yapacağız?
They defuse B, guys.
Hangi bombayı?
İyi nere lan?
Ha öyle mi?
İşte bu yüzden atıyorlar.
Ya abi nerede defüze ediyor? Adam dışarı çıkmış lan. Dışarıdan sıktı. Ya abi ben ne?
Ne yapacağım yani ben?
Al,
You need to do something, Rook.
Bu durumda tamam dalacağım.
Aa nereye yatmış?
Nereden gideceğim?
Alacağım.
Rook, you don't got time for this.
İşte bombayı lan şey bombayı çözülen yer B noktasını gösteriyor.
Now it's over. Well played.
Oraya gideceksin.
Well played. Well played.
B nere oğlum? B bu değil mi?
Lan bu değil, o diğer taraf. Disable eden çanta gibi gösterilen yer.
Boynum büktüm, ölüm bekledim.
Wow, yes.
Mission failure.
Bunu susturamaz mıyım ya? Çok moralim bozacak bu herif benim. Bilmiyorum kanka ben nere. B mi bilmiyorum.
Oğlum lan küçük miktar.
Oğlum B diye bir şey gösteriyor da bilmiyorum diyorum.
Tamam. O ek.
İki bomba yeri olduğunu şu anda öğrendim ben. Ben tek bir bomba yeri var sandım. Dur şimdi atakta halledeceğim. Ben iki kişi vurdum. Ben ona bakarım.
Ben kaç vurmuş? Bir.
Tamam.
Senden de.
Bence de iyiydim ya Belagat. Bunlar anlamıyorlar. İki adam vurduk. Şimdi o çocuk vav diyor. Haklı da. Vav'la olmuyor. Vav'la bu işler yürümüyor kardeş. Eyvallah Salih Burcu. Ya çok sıcak.
You need to use your drone to locate a bomb.
Oh.
Arabayı kullan arabayı. Adamı bulalım adamları. Aşağı düştüm ben. Nereden gidiyorum? Ha buldum. Aşağıdalar.
Hala aynı haritadayız değil mi? Bu arada.
Aşağıdalar. Evet evet.
Aşağıdalar mı?
Kattalar.
Your drone has found a bomb.
Ben bir şey anlamadım.
Your drone has located a bomb.
Bunlar bizim bulunduğumuz yeri mi yaptılar?
Alt kattalar.
Yerlerini gördüm bir
Oo ağır makineli kurdu herif şu köşeye.
Insertion in 10 seconds.
Aynen ben de gördüm, alt kattalar.
Sıkıyor şimdi.
5 seconds.
Şatkanı sıkıyorlar. En alt kattalar en alt.
tanesini bulabildim.
Defuser is now secured. You found a bomb.
Gidiyoruz. Nereden giriş?
Make your way to its location and defuse it.
Lan silaha dön. Çık lan silaha dön. Şeyi nasıl açıyorum? Aha. Ben sniper almışım lan.
Aferin.
Allah kahretmesin beni değil mi? Oradan mı düşsem canım gider mi?
Buraya duvarı nasıl patlatacağım ben?
Ne güzel.
Ah!
Bomba mı attı o? Ne yaptı öyle?
Nasıl öldüm ben de anlamadım.
Bu o duvardan geçiyor ya.
Huu!
Gelecek.
Huu!
Allah kahretmesin. Nereden vurdu beni? Ulan kız vurdu beni. O sarışın var ya. O sarışın vurdu beni.
Ah be. Çok hareket.
Ama bana ne isterse yapsın demiştin Bosluk.
Ama vurmak haricinde yani canlı kalsam.
İyiydi. Senin Valkyrie bana kilitledi.
Kayıp
Ulan oraya da bakmıştım. Allah kahretsin ha.
Down to one friendly.
Tüh. Tüh.
olmaz ki. Kaç olmuş? Ah kaybettim.
We have been eliminated.
Bu oyun pencere modunda çalışıyor mu acaba? İkinci maça arada kasma gören mi var? Yaşayanlar var herhalde. Bilmiyorum. Bende yok. Orada yok ama modlar da yok diyor. Yine de bakarım arkadaşlar. Neyse 5 puandan daha yukarıda bir puan aldım bu defa.
Aa, birinciliği kaçırdı.
Seninki şey. Lan çok sert bir kız bu be.
Sert mi ama güzel.
<laughs>
Takımı <laughs> en çok kill alanım. 4 kill aldım.
Ya.